Süleymaniye'ye yakın bir bölgede silah yakma töreni gerçekleşti. Kendilerini Demokratik Toplum Grubu olarak adlandıran 30 kişilik bir heyet silahlarıyla birlikte alana gelip açıklamasını yaptı ve silahlarını ateşe verdi. Bunun sadece bir seremoniden ibaret görülmemesi gerektiğini bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Basit bir jest değil, sadece bir seremoni değil, güçlü bir irade beyanıydı bu. Hem örgütün Sayın Öcalan'ın çağrısına ve inisiyatifine bağlılığını gösteren bir irade beyanı, hem de örgütün bundan sonra bu çağrıya uygun yürüyeceğine dair güçlü bir irade beyanıydı. Şimdi daha sonra sürecin siyasal ve hukuksal zemine taşınması talebi gündemin merkezine oturdu. Bu talebin gereklerinin nasıl yerine getirileceği tartışıldı. Nihayet mecliste bir komisyon kuruldu. Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi adını taşıyan bu komisyon 5 Ağustos'ta çalışmalarına başladı ve çalışmalarını şimdi de devam ettiriyor. Bu kısa özetin ardından şimdi neleri yapmamız ve hangi konuları çok daha somut tartışmamız gerektiğine ilişkin bir çerçeve önerisinde bulunacağız. Sonra sizlerle ve başka çevrelerle de bu çerçeveyi tartışarak geliştireceğiz. Sürecin barışa ve demokratik topluma, çözüme ve huzura evrilebilmesi için yapılması gerekenler var kuşkusuz. Bunlar başka adlarla nitelenmemesi gereken hususlardır. Polemiklere konu edilmeden işin doğasının gerektirdiği adımlar olarak adlandırmamız doğru olacaktır. Şimdi sıralayacağımız adımları. Öncelikle bir barış hukukuna ihtiyacımız var. Barışın hukukunu kurmamız ve yerleştirmemiz gerekiyor ki barışa ve demokrasiye ulaşabilir. Barış hukuku bir konuşur. Aslında çok daha fazlası da konuşulabilir ama ben üç boyutunu burada sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet, barış hukukunun ilk adımı çatışmayı sonlandırmak. Çatışmayı sonlandıracak hukuksal düzenlemeleri yapmak, çatışmayı bitirmenin gereklerini yerine getirecek tedbirleri siyasal ve hukuksal zeminde almak. Burada şiddet siyaset denkleminin önem taşıdığını vurgulamak isterim. Bir sorun 100 yıldır devam ediyorsa, 40 yılı aşkın bir süredir şiddetle iç içe geçmişse, bu sorunu dönüştürmek için ciddi çalışmalar yapmak gerekiyor. Öncelikle çatışmayı sonlandıracak yöntemler ve düzenlemeler titizlikle ele alınmalı ve sürecin doğasına uygun bir şekilde yapılmalıdır. Şiddet bitiyorsa yerine siyasetin geçmesi gerektiği bu alanda yapılan çalışmalarda sürekli vurgulanan çok önemli bir noktadır. Şiddet siyaset denklemi dediğimiz ya da şiddet siyaset diyalektiği olarak da adlandırabileceğimiz bu nokta şiddetin yerine siyasetin, talepleri silahla gerçekleştirme çabası yerine demokratik siyasetle hayata geçirme isteğinin ve çalışmasının öne çıkmasını gerektirir. İkinci unsuru, barış hukukunun ikinci unsuru, çatışmayı doğuran sorunu çözmeye yönelik yöntemler geliştirmek ve düzenlemeler yapmaktır. Çünkü çatışma kendiliğinden doğmaz, temelinde sorunlar vardır, çatışmayı yaratan sebepler mevcuttur. Çatışmayı bitirme konusunda sağlam bir yol oluşturmak için çatışmanın temelinde yatan sorunu da çözecek yolları açmak gereklidir. Biz bu soruna açıkça tabii ki Kürt sorunu diyoruz.
Kürt sorununun bu çatışmanın kaynağı olduğu konusunda doğrudan dolaylı, açık, örtük, neredeyse geniş bir fikir birliği vardır. Bazıları bunu böyle adlandırmak istemeyebilir ama meselenin gerçeği budur. Üçüncü boyutu, barış hukukunun üçüncü boyutu, bu iki aşamayı bütünsel barışa dönüştürecek ve kalıcı hale getirecek çalışmaları yürütmek, düzenlemeleri yapmak, tedbirleri almaktır. Bunun da temelinde demokratikleşme ya da demokratik toplumun inşası yer alır. Bu üç aşamanın, bu üç unsurun da, ki bunlara başkaları eklenebilir, tartışmamızda bu konuda yine dile getirilecek fikirler bize bizim ufkumuzu da açacaktır, bize yol gösterecektir. Hukuk ve demokrasi, bu üç unsurun birbiriyle bütünleşmiş önemli boyutlarıdır. Vazgeçilmez boyutlarıdır. Hukuksal güvenceler oluştukça sürece güven de artar. Sadece beyanlarla ve sözlü taahhütlerle toplumda güveni büyütmek ya da geliştirmek mümkün olmaz. Güvenin temeli güvencelere dayanır. Öte yandan demokrasi konusunda ciddi bir plan, bir program hazırlayıp bunu hayata geçirmek de hem toplumsal katılımı büyütür, süreci farklı toplum kesimlerinin sahiplenmesini sağlar, aynı zamanda itirazları, kaygıları ve tereddütleri gidermeye de büyük ölçüde yardımcı olur. O nedenle bu çerçevede de çalışmalar yürütmek sürecin ve barış hukukunun bir parçasıdır. Daha doğrusu önemli bir ayağıdır. Bütün bunları içeren bir barış planına ihtiyacımız var. Amacımız barışı birlikte inşa etmek ve kalıcı hale getirmekse bu barış planını toplumun farklı kesimleriyle ve mümkün olan en geniş katılımla oluşturmamız ve işletmemiz gerekiyor. Mecliste yürütülen çalışmalar bu açıdan değerlidir. Komisyonun varlığı, katılımı teşvik etmekte, toplumla iletişimi ve sürecin toplumda kabul görmesine katkı sunmaktadır. Bu katkı önemlidir, ciddidir. Ancak komisyonun bu işlevini gerçek anlamda sürdürebilmesi için barış planı ve barış hukuku üzerinde de somut ve doğrudan çalışmalar yapmasına acil ihtiyaç vardır. Bir sorunu çözmenin sadece siyasal alanda değil, kişisel ilişkilerde, toplumsal meselelerde de bir sorunu çözmenin en önemli gereği o sorunun adını koymaktır. Adını koymadığınız zaman neyi nasıl çözeceğiniz konusunda da bir karmaşa yaratırsınız. Bir çatışma var mı, yok mu sorusuna doğrudan adını koyarak cevap vermek gerekiyor. Evet, bir çatışma var. Ve bazı kesimler bu çatışmanın savaş olarak adlandırılmasını kabul etmiyor olabilirler. Bu gerekli de değildir. Çünkü barışın karşıtı yeni çalışmalarda, son 30-40 yıllık çalışmalarda ısrarla vurgulandığı üzere barışın karşıt kavramı savaş değil, şiddettir. Bütün boyutlarıyla şiddet. Doğrudan fiziksel şiddet, ana sorunun ifade edildiği yapısal şiddet ve bu ikisini besleyen kültürel şiddettir. Şimdi şiddetin bütün bu boyutlarını hep birlikte ele almadan bunları Değil, uluslararası literatürde özellikle Birleşmiş Milletler metinlerinde bunu görebilirsiniz. Entegrasyon bu sürecin, silah bırakma sürecinin, silahsızlanma sürecinin ayrılmaz unsurudur. Demokratik entegrasyon çalıştayımızın başlığında da ve alt başlıklarında da bu çok kısa neden bu atıf dışında şöyle açıklayabilirim. Siyasetin alacağı, demokratik zeminde çalışma yürütmenin şartlarının yaratılacağı bir duruma işaret ediyor. De demokratik entegrasyonun bu boyutu. Yeni demokratik entegrasyon elbette daha